Erke Han'ı bilir misiniz? 23 yıl boyunca yönettiği Hindistan'daki Kuşan Hanlığı'nda Türk sözü kutsalmış. Huzuruna çıkan elçiler Türk sözünü titreyerek söylerlermiş. Kelamı en kuvvetli silah olarak gören Erke Han'ın yaydığı inancın mesajı ise çok sadeymiş. İyilik yap, dünya senin için daha iyi olsun. Komşu kavimler bu diyarı cennet olarak görüp, buradaki kültürü öğrenip kendi halklarına taşırlarmış. Batu Han tarafından kurulan ve Rusya topraklarında 261 yıl hüküm süren Altın Ordu Devleti'ne ne demeli? Ruslara devlet yapısının ne olduğunu öğreten bu Türk devleti, Rusların dağınıklığından faydalanıp Avusturya'ya kadar hakim olmuş. Devlet tarafından tahsis edilen kuvvetli disiplin sayesinde emniyet ve asayiş sağlanmış. Posta ağı ve yol sistemi geliştirilmiş ve Rus topraklarında ilk defa ortak para birimine geçilmiş. Ruslar devlet olmayı işte bu gelişmelerden öğrenmiş. Avrupa içlerine doğru başlayan Türk yayılması, zamanında işgal edilen bölge halkları o kadar serbest, mutlu ve rahatlarmış ki, bundan rahatsız olan kilise, barbar Türkler kara propagandasına daha o zamanlar başlamış. İyice geriye gidelim. Batı uygarlığının kurucusu sayılan Etrüskleri bilir misiniz? İtalya'da varlığını sürdüren bu halk, diğer kavimlerden çok daha yüksek bir uygarlık düzeyine sahipmiş. Roma İmparatorluğu birçok unsuru bu halktan almış. Alfabeleri Türktür ve Etrüsk'e çok benzeyen Etrak kelimesi Türk demektir. Etrüsklere ait iskeletlerden alınan DNA örnekleri en fazla bugünkü Anadolu halkıyla yakınlık gösterir. Sümer, Hitit, Japon, Hint, Maya, Aztek, İnka, Navajo toplumlarında kadim Türk kültürünün, lisanının ve inancının bariz izleri bulunmaktadır. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni bilirsiniz ama değil mi? Emperyalizmin boyunduruğu altında ezilen diğer milletlere umut olan, Avrupa'nın 400 yılda başardığı devrimleri 15 yıla sığdıran bu cumhuriyet, öyle sağlam temeller üzerine kurulmuş ki, içeriden ve dışarıdan yapılan tüm müdahalelere rağmen bir türlü yıkılmıyor, aksine güçleniyor. Peki gelin bir düşünelim. Türkler İslam'ı kabul etmeseydi ne olurdu? İslam bu kadar yayılabilir miydi? Şimdi gördüğü kadar geniş bir coğrafyada kabul görür müydü? Duyduklarınız eğer masal gibi geldiyse gelin tekrar genetik bilimine başvuralım. İnsanlığın dünya üzerindeki yayılımını ve göç hareketlerini incelemek için 2005 yılında yapılan bir çalışma kapsamında dünyanın dört bir köşesinde yaşayan on binlerce insandan kan örneği alınır. Bir Kazak Türk'üne ait alınan örnekte babaya dayalı Y kromozomuna göre 40 bin yıl geriye kadar saf kalmış Orta Asya damgasını taşıyan bir DNA örneğine rastlanır.
40 bin yıl önceki dedesiyle aynı yerde yaşadığı ve atalarının Orta Asya'nın ilk insanları olduğu ortaya çıkar. Bu ilk insanların bilinen en eski genetik kökenine sahip ve 2000 kuşaktır yaşamakta olduğu saptanır. Eğer insanlığın doğum yeri Afrika ise gelişip büyüdüğü ve dünyaya yayıldığı yerin Orta Asya olduğu anlaşılır. Bu ilk Orta Asyalılarsa Türkler. Bu DNA örneği adeta Türklük karşıtlarını çıldırtan bir süs olarak tüm Kuzey Yarımküre'de 1 milyardan fazla insanın DNA'sında bulunmakta. Anlayacağınız tüm Avrupa, Rusya, Kuzey ve Güney Amerika yerlileri ve Hindistan halkları aynı aileden. Yani bırakın aşağılamayı, dünyanın hiçbir halkı Türk'ten üstün olduğunu iddia edecek kültür birikimini sunamaz. Türklük anıtsal bir gerçektir. Kadim insandır, medeniyete ilk adımdır. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, az bile. Türk'üm, kaynağım, ışığım, hem fetheden hem de fethedilenim diye başlamak daha yerinde olabilir.